Türk kripto para projelerinden mümkün oldukça uzak durun. Eğer bir kripto paranın içerisinde Türk ismini görseniz bile, çaycısı dahi Türk olsa oradan kaçın arkadaşlar. Bak şimdi videonun ilerleyen dakikalarında ne demek istediğimi zaten anlayacaksınız. Türkiye zaten ahlak değerlerini yavaş yavaş kaybetti ve söz konusu para da olunca bu ahlak değerleri çarpı 700'de katlanıp o şekilde uzaklaşıp gidiyor. Son zamanlarda biliyorsunuz ki piyasada Türklerin çıkartmış olduğu birçok kripto para projesi var. Ve bu kripto para projelerinin böyle baktığım zaman, araştırdığım zaman biz bir şeyler geliştirmeye çalışıyoruz fakat bizim önümüze köstek oluyorlar. Abi adama sorarlar. Sen neyi geliştiriyorsun? Ya bak bu çok açık bir net bir soru. Bugün Solana'nın geliştiricisi bir açıklama yaptı. Dedi ki kuantum bilgisayarları 2030 yılında Bitcoin'in bu bir algoritması var, bir şifrelemesi var. Bunu çözeceğini söylüyor ve adamlar bunun üzerine gidiyor. Bunun üzerine bir şeyler geliştirmeye çalışıyor. Türk kripto para projelerinin geliştirdiği şeylere bakıyorum. Hala hazırda bir tane web sitesini satın alıyorlar, tasarımını. Buradan birkaç tane yerden veri çekiyorlar. Bunu size aylık 50 dolara çakıyorlar arkadaşlar. Şimdi gidiyorlar bedavaya çıkartmış oldukları NFT'leri listeletiyorlar. Sizin üzerinize mal çakıyorlar. Hadi onu da geçtim. Bugün Metaverse işte favori ise Metaverse projesiyiz diyorlar. Veya biz baktığımız zaman NFT gündemde ise biz NFT projesiyiz diyorlar. Ya da yapay zeka ise biz yapay zeka projesi. Yani dansöz gibi ne olduğu belli olmayan kripto paralar var arkadaşlar. Söylerken utanıyorum. Bunu söylememek için de elimden geleni yaptım. Belli zamanlardan tuttum tuttum kendimi ama yine tekrar ediyorum. Bakın gidin elin gavurunda dolandırılın arkadaşlar. Elin ön satışında dolandırılın. Yani onlar bile insanlara insaflı şekilde davranıyor. Bak bunu net olarak söyleyeyim size. Ama söz konusu bir şeyin içerisinde Türk olduğu zaman bu kripto paralarda abi adam el insaf bir şey dinlemiyor. Yüzsüz gibi de çıkıyor, açıklamalar yapıyor. Proje almış başını gitmiş, diplere diplere vurmuş. Bitcoin yukarı yönlü çıkmış. Belli başlı hani o bok attıkları meme tokenlar işte bonklarda onlarda bunlarda belli fiyatlanmalarını yapmış. Kendi coinleri böyle aşağı doğru gitmiş. Olabilir, piyasa sıkıntılı, altcoin'ler zaten ilerlemedi gibi açıklamalarda bulunuyorlar. Yine tekrar ediyorum. Bakın Türk gördüğünüz an uzak durun. Kaçın. Arkanıza dahi bakmayın. Çünkü hiçbir bok geliştirdikleri yok arkadaşlar. Bir tane AVAX vardı. O da artık yoldan çıktı. O da tamamen kendi işte ekosistem içerisinde bir boklar yemeye çalışıyor ama yani o bile artık tamamen başka döngülerin içerisine girdi. Yani elin gavuru dediğiniz Solana o bile bambaşka yerlere gitti arkadaşlar. Adamlar hype'ı yaptı. Çünkü Solana, AVAX dediğiniz zaman ikisi rakip olarak görürdük ama artık ikisi rakip değil. AVAX Solana rakip dahi olamaz. Böyle durumlar söz konusu. Adam kendi adına kripto para çıkartıyor. Yani burada isimleri ben mümkün oldukça vermemeye çalışacağım. Şu an grafikleri görmüş olduğunuz üzere <laughs> <coughs> Bambaşka yerlerde. Neyi geliştiriyor olabilir mesela? Yani şu düşen kripto para baktığınız zaman neyi geliştiriyor olabilir arkadaşlar? Belli ona yatağı gibi bir yatak. Yani yatak firması mı bu? Yatak sembolü mü geliştirmeye çalışıyor? Şu mesela. Abi tepeden malı boşaltmış. Keyfine göre alım yapıyor. Keyfine göre satıyor. Yani şu görmüş olduğunuz hareketleri balinalar yapıyor. Yani içerisindeki arka planındaki adamlar yapıyor. Burada topluyor. Yük çıkıyor. Buradan malı çakıyor. Yine tekrar topluyor. Çakıyor. Doldur boşalt. Doldur boşalt. Ama arka plana baktığınız biz bir şey geliştiriyoruz. Ne geliştirdiği belli olmayan şeyler. Bu konuyla alakalı sistemim buydu. İnşallah anlamışsınızdır ne olduğunu. Bu olayın ne kadar basit olduğunu, bir web sitesi açıp bir şey kurup toplam 200 dolar maliyetle sizler de bir şey geliştiriyor adı altında mal çakabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Düne kadar zaten bir yerde asgari ücretle çalışıp kripto para fenomenlerindeki boşluğu görüp orada iki paylaşım yaptıktan sonra bu yerlere gelmiş olan adamlar Türk milletine mal çakıyor. Çakıyor da her türlü. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın.